Edeceğim.
Evet Ömer, Ertuğrul. Ne yapıyorsunuz şu an? Ne oyun oynuyorsunuz? Anlatın bakalım.
Şehir yapıyorum.
Şehir. Vay. Hangi şehir bu?
Em, <laughs>
Evet.
Daha şehrin adı verilmedi.
Hmm, çok güzel yapmışsınız. Aferin size. Ömer, sen de yardım ediyor musun abiye? Tamam. Hadi beraber arabalarınızı sürün. Şehrinizi bitirin. Yoldan arabalarınızı geçirin.
Tamir yapmalı.
Evet, onu da koy.
Morum. Anne.
Evet.
Bu ne?
O ne?
Azıcık.
Ayıcık.
<laughs>
Yok, ayıcık değil ya, o köpek galiba.
Köpek köpek o.
Wow, wow, wow.
Evet, evimizi tamamlayıp arabalarımızı kullanacağız şimdi. Ertuğrul'un evi tamamlasın, şehri tamamlamasını bekliyoruz.
Ay, ay.
Oo, kocaman bir tane araba var burada.
Burası onun, onun park yeri.
Park yeri.
Buraya da süs koyalım.
Bence bu şeye benzedi. Otoparka benzedi.
Ben eve çıkıyorum. Eve.
Evi mi süpürüyorsun?
Allah çıktı. Oğlum.
Ezan okunuyor oğlum.
Şimdi şehri temizliyor.
Allah bak.
Oo. Temizleme aracımız da var. Bence sen o şehri yap onunla. Temel, temelini kaz. Evet. Çok güzel oldu. Onu bırakır mısın Ömer? Hadi abiye yardım et sen. Ömer. Hadi. Abiye yardım et. İnşa edin hadi. Ömer, yaramazlık yapma.
Bip.
Abiye yardım et hadi.
Bip bip.
İnşa edin güzelce.
İnşaat oldu.
Oldu mu? O inşaat bitmiş. Ömer, hemen arabaları kullanın. Bak şurada küçük araba var Ömer, gel. Ömer.
O ne? O ne? O ne? Bu ne? Bu ne?
Ömer.
Uçak kalkıyor.
O şömine odun yanıyor ama şu an o çalışmaz. Hadi gel, kapat onu. Sen şu, evet uçak, oo, uçak kalkma yeri de var.
Uçak kalkıyor.
Oo, uçak uçtu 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 uçtu. Uçtu, nereye gidiyor bu uçak ya? <laughs>
Eşya alacak.
Eşya alacak.
Gidin gidin.
Oo, Ömer'in arabası da çok büyük ya. Nasıl bir araba öyle?
İniş yapıyor.
İniş yapıyor, evet, aldı artık. Bu kargo uçağı mı?
Evet.
Kargo uçağımız var. O ne? Traktör mü o?
Bip bip. Evet.
Kepçe mi? Şurada bir tane küçük araba var turuncu. O ne arabası?
O da tamirci.
Tamirci. Oo, çok güzelmiş.
Ah, ah.
Oo, su tabancası varmış bir tane de.
Bu sıra sıra.
Silah mı? Oo, silah varmış.
O şehri ko- korumak için.
Şehri, evet. Doğru. Şehri korumamız gerekiyor.
O al.
Aa evet, bak burada bir tane köpek var ya. O da onun koruması için olsun burada. Olur mu?
O.
Olur.
Evet, köpeği, köpeğimiz, köpeğimiz de var.
Abi gidiyor abi. Abi gidiyor abi. Gidiyor orada gidiyor. Düdüt düdüt düdüt. Düdüt düdüt.
Burayı korumak için köpeğimiz de var.
Düdüt düdüt.
Evet, bu köpek uyuyor galiba ya. Hiç sesi çıkmıyor.
Uyuyor.
Havlamıyor bu köpek.
Oh oh.
Aa, havladı.
Cici.
Aa, çok seviyorum köpeği.
Bip bip.
Evet.
Yol ters yapacak.
Oğlum niye köpeği eziyorsun? Lütfen öp onu. Hayır Ömer. Kızarım sana. Ama o sizi koruyacak. Sen öyle yaparsan nasıl koruyacak sizi? Yapma öyle.
Ay, başlatacağım onu.
Hadi öp onu. Öp onu, öp. Öp. Hmm. Öp oğlum hadi. Aferin. Hadi köpeği yerine koy. Acıkmış. Sen ona su vermedin, yemek vermedin. Hadi yemek ver.
Su. Yemek.
Evet.
Su iç.
Şu an ne yapıyorsun Ertuğrul? Anlat bakalım.
Yemek yedi, yemek. Yemek yedi.
Ertuğrul, ne yapıyorsun şu an?
Ha?
Araba yıkama yapıyor.
Oo, araba yıkama yerimiz bile varmış ya.
Bip bip. Bip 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 bip.
Oy.
Buradan da şey, şehirden çıkmak için.
Doktor mu? Bu doktor mu?
Oo, burada şehirden çıkma yolu mu?
Dede, dede, dede. Bu doktor mu anne?
Evet, kepçesi de var onun.
Nerede?
Bak arka tarafta. Abi göstersin sana. Büyük kepçesi vardı Ertuğrul onun. Nerede?
Burada.
Önüne takıyordu ya, büyük kepçe vardı az önce.
Bu, bu, bu.
O değil ya. Şu ilerideki ne Ertuğrul?
O şey ya, yollar bozulunca şey yapıyor.
Silindir mi o?
Evet, yollar bozulunca onu kazıyor böyle. E, eski bir Eski pisi, pis yolu alıp yeni yol döküyorlar.
Dolap!
Beton döküyorlar.
Oo. Çok iyiymiş.
Üzülmüş bu. Anne bu üzülmüş.
Üzülmüş tabii ki. Sen ona vurdun. O da üzülmüş, ağlamış.